Mesela Minecraft yeni serisi. Beyza neredesin?
Ben
Ulan bak. Ben siz her bir her gün habersiz videonlar. Neredesin?
nereye geldim lan ben?
Beyza ya!
Çok ilerideyim. Dümdüz git.
Göster bir orayı göster.
Ver.
Ya hayır hayır hayır. Bakayım.
Dümdüz gidiyorsun hatta.
Orman. Orman. Bir senin var ya ta kafanı. Buradaki orman mı? Allah'ım inşallah geri zekalılık yapıp ben siz. Tamam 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 buldum galiba. Tekrar bakabilir miyim?
Abi yanıma yanıma sen benim yanıma ışınlan.
Neredesin? Hayır. Tekneyle ışınlarsam teknem gider. Köpeğim gider.
Ah şimdi orada olsaydım.
Öyle bir bozukluk var.
Diyorsan sen de hemen E T S uygulamasını indir.
Tüm eşyalarım gider. Gerizekalı ölüyorum çünkü. Beyza bu arada neredesin artık?
Yolda kayboldum bilmiyorum.
Ya bir göstersene yolu Allah rızası için.
Ya bilmiyorum neredeyim.
Göstersene yolu bana. Bir bakayım.
Yerde balina.
Bakayım bakayım. Olduğun alana. Gerizekalı hiçbir şey göremiyor.
Ayı düz takip etsene be.
Ayı. Hangi ayı?
Sen de burada mısın?
Lan ananı. Hangi ayı ya? Hangi ay? Ay bile yok burada. Varmış. Ha? Öyle koyayım ben de diyorum ki neden gidemiyorum.
Yüce ablam.
Dur Beyza dur dur dur. Ayı takip ediyorum sen dur. Birazcık tilkinle ilgilen bir şeyler yapalım. Ay nerede? Beyza ben ayı unuttum he. Ayı orada tamam. Ayu. Ayu. Aya da ayu diyoruz bu arada köpecik yani Sonic. Köpeğe de bile Sonic koy, koyuyorum. Buldum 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 buldum.
Sohbetim var. Hah, abi ben de seni buldum. Kaç kaç kaç. Birileri bana vuruyor.
Boğulmuş arkanda geri zekalı. Lan ananı köpek sen mi bana vuruyorsun? Yok oğlum benim köpeğim bu. Bu Beyza bu arada uçuyor ha.
Abi sen nereye?
Haydi Allah. Beyza buldum buldum arkandayım.
Gel şu kutuya gidelim hadi. Bak şu.
Tamam dur direkt ben inme. Adanın bulduğumuz bir yerde inelim. Bir dakika hayvanların olmadığı bir yerde ineceğiz tamam mı? Hayvanlarımızla birlikte.
Bura.
Yunuslar da var güzel güzel burada.
Burada mı inelim?
Drift ata ata indim lan.
Burada mı inelim?
İnelim. Hadi inek inek. Gerizekalı. Bu da inek. Ben köpeğimi iki dakika buradan çıkartıp geliyorum.
Tilki. Tilki ağlıyor.
Ağlamıyoruz. Normal ki sesi de öyle.
Ay bak.
Yok oğlum lan ağlamıyor.
Çıkmıyor mu?
Çünkü sen onun teknesini bozmadın. Tekneyi bozsana gelir o zaman sana.
Tekneyi kırmaya çalış böyle basa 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 basa.
Hmm.
Bas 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 sürekli sürekli.
Abi imdat. Buraya girdim.
İmdat imdat imdat. Ben seni nasıl kurtarabilirim?
Köpeğim bağlıyor.
Köpeğin mi? Gerizekalı köpeğin boğulmuyor. Yüzüyor.
Dur su çekilsin.
Amına koyayım galiba tilki geldi. Köpek biz gidelim. Köpeğim pardon ama sen mal mısın? Oh be ya kurulandı. <laughs> Ya bu arada şimdi... Beyza ben bir gözüme bir tane iskelet kıstırdım onu söyleyeyim. Meşaleleri takip et.
Abi nerede benim teknem kayboldu?
Ama neyse tekrardan.
Ha aldım aldım.
Ha tamam hadi gel gel gel. Tilki seni bıraktı gidiyor.
Biliyorum. Bir
Sana mı saldırıyor? Ha yok seni affetmiş.
kim?
Kurdum. Ananı. Aa, çok şanslıyım senin sayende. Arkamda patlayıcı varmış. Kurdum inşallah ölmez bu durumdan. Ondan dolayı da kurdumu korumak için katman kayası kıracağım. Beni ne kadar psikopat. Oradaki o meşaleleri kır, senin için iki tane bıraktım. Belki de işine yarar ne bileyim oğlum. Maden buluruz birlikte. Benimki de iki tane kaldı bu arada. Aa.
Abi senin...
Köpeğim nerede? Köpeğim nerede? Köpeğim nerede?
Ha orada bak ya. İskeletmiş. Ha burada arkandaydı. Abi sana öldü.
Hayır. Öldü.
Herkesin güvenle kullanacağı kartuşu
Ben de mi öldüm?
Seni kurtarmak, seni kurtarmak için gelmişti.
yaparsa Aygaz yapar. Hemen sipariş verin.
Öldü.
Saygı duruşu. Arkadaşlar galiba Sonic vefat etti. Abi ya. Aga be. Benim en iyi dostumdu. Öldü mü lan ben?
Nasıl öldü?
Biz de bana yardım et, ölüyorum.
Bu ne ya? Resmana bastım.
Oh. Ben de ölmüşüm resmen.
Köpek.
Merak etme. Onun için burada bir mezar koyarım. Gel. Burası onun mezarı olsun. En sevdiği çiçekti bu. Kuralım şöyle. Tamam. Seni çok özleyeceğim köpüş Sonic.
Ben onun için bir sürü çiçek getiriyorum.
Bizim için öldü. Aman zombi bana uzakta saldırı yaptı ama. Beyza bundan dolayı da yeni köpekler yapacağız. Allah'tan ki iki tane kemik çıktı bana.
Beyza. Köpek. Olumlu. Gel. Onun için bir sürü çiçek koyacağız. Bu onun ilk sevdiği güldü. Bu benim onun için hayalindeki güldü. Bu gülleri var ya. Beyza sen ilk dakika bedava benim kurur musun? Bir şey yapacağım. Bu onun hayalindeki çiçekti. Bu da onun ilk çiçeğiydi. Seni özleyeceğiz. Sonic. Tamam mı Beyza? O bir kahraman. Değil mi? Lan iki iskelet.
Sonic değil köpek.
Hayır onun ismi, sen ona artık emin dersin. Ben de ona iskelet. Onun ismi kahraman. Değil mi?
Kim onu vuruyor be?
İskelet.
Ay.
Hamza. Ne?
Abi yat, ben yatacağım.
Hayır.
Ya ay, bütün malzemem gitti.
Ben bana sana bir şey vereyim.
Yok oğlum sen yatağın gitti lan.
Küt dedim.
Gerizekalı ama neyse. O köpek var ya bir kahramandı.
Güzel hikayeler.
Değil mi?
Güzel yüzüne görelim.
O köpek neydi?
Benim de. Ne?
O köpek neydi?
Abi nerede benim?
Kahraman. Eşyana bak, yatağın orada yatağın. Yukarıdasın.
Ben bak ben sevmiyorum. Ha. Ay sen, sen bir dolabı niye açıyorsun kızım? Ha?
Ha senin yatağını buldum bu arada.
Ya nerede yok?
Bana her şeyi de verdin, daha ne dolabı açıyorsun sen?
Tamam.
Artık çıkacağız.
Nerede? Bence de.
Ah.
Oh sonunda.
Yeni bir harita yapmıştım. Ona girelim mi?
Yok. Anne çıktı.
Hayır hayır hayır, çıkma çıkma oyundan. Bir tane daha yer vardı bende.
Ben bir şey bak.
Ah be. Eh. O bir kahraman. Hı? Beyza. Oyun.
Ben
Beyza.
Ya yeter ya.
Telefonu ver anneanneye arayacağım. Anneanneye arayacağım. Türkiye arayacağım. Anneme annesini arayacağım. Anlaştınız mı çocuklar? Anlaştık mı?
Hayat küçük mutluluklarda saklıdır. İlklere şahit olmanın eşsiz sevincinde. Sevdiklerimizin kulağımızdan silinmeyen sesinde. Yarınları umutla.
Ne?
Beyza.
Türkiye sana kız vereceğim.
O bir neydi? Tekrar söyle. O bir neydi?
Kim? O biri.
Köpek. O bir ne? Kahraman.
Beyza ver anneanneye arayacağım.
Hmm.
Dur ben arayayım.
Anneanne değil, Pire, Türkan yengeyi arayacağım.
Türkan. Dur yazayım.
Sonra sonra ver koy ben şimdi aramayacağım. Ver bana ben tişörtleri asacağım.
He tamam.
Koçu burada koca. Ne burada? Burada. Burada burada burada. Böyle böyle. Nerede?
It's a hero. It's a legend. It's a my god. Onu buradan alıyoruz.
Sileceğim. Isır sana vereyim.
Sen bir kahramansın.